Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar son zamanlarda artan hile konusundan bahsedeceğim. Yani bunların sebepleri ne, hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Kanka bir gider misin aşağı? Tamam. Sen de olmadan kırmam gerekiyor. Kırdım. Arkanı kapat. Arkanı duvara verme sen de. Alırım ki seni. Gel buraya, üstüme yürü az da. Arkaya saklanarak hiçbir şey yapamazsın dostum. Aldık ya, aldık. Lan. Güzel. Aklıma gelmişken loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an 2600'e yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Bedava pelerin sahibi olmak isteyen arkadaşlar size loncamı bekliyorum. Yani şu an pelerinin böyle durduğuna bakmayın. Disguise olduğum için böyle bir hale büründü. Konuyu da ufaktan girmek gerekirse bu aralar bayağı bir hile türedi Craftrise'da. Yani bunun sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Mesela bir insan bir tane hile çıkarıyor, tamam mı? Ondan sonra YouTube'da videosunu yayınlıyor ve insanlar da bu videoyu izliyor ve diyor ki ben de hile açayım. Neden açmıyorum ki? Yani neden insanlardan üstün olmayayım ki falan diyor. Bura gri mi? Gri yandı herhalde. Her neyse kırdım griyi ben de. Yani arkadaşlar tanımadığınız birinden hile indirmek kadar saçma bir şey yoktur bak. İndirmeyin arkadaşlar, önermiyorum bak. İçine belki rat atmıştır, belki virüs atmıştır. Yani virüs totale bile inceleseniz yani anlamazsınız oğlum. O yüzden güvenmeyin arkadaşlar, hiçbir şeye güvenmeyin bak. Tanımadığınız birinden bir şey indirmeyin. Şöyle düşünün, bir insan size neden bedava bir şey vermek istesin? Neden size hile vermek istesin mesela? Bir dakika lan, şu Gapple'ı ben miyim de bu adam benim loncada bu arada. Yani dediğim gibi hilenin artma sebebi ya YouTube'da video görüp izleyip hile indiriyorlar abi. Başka sebebi yok bunun. Yani mesela şöyle hile absürt bir şey ve insanın dikkatini çekiyor. Ve insanlar da bu videoyu tıklıyor. Normal olarak da hileye başlıyorlar. Bu videoyu zaten ben craftrise yetkililerine ileteceğim. Büyük ihtimal fixlerler zaten bu hileyi. Kanka bir canım var, tam düştü. Kankam sakin olur musun? Abi şu duyurudan neden konuşuyorsunuz ya, ben anlamıyorum ya. Yani özelden yazacaksan yaz, yazacağını da duyurudan yazmayın abi. Hiç sevmiyorum şöyle duyurudan konuşanları. Arkadaşlar izleyin, izleyin. Tam tenini yedi bu adam. Hemen de kırıyorum bedeni dostum. Kırdım. Arkanı kapat, bir tane gapple niye? Gel. Gel bakalım. Tamam, bu arkadaşı aldık. Oğlum bu obsiden mi yaptı? Bir de benim loncadasın bak, ayıp ediyorsun ha. Arkadaşlar seyredin. Bum! Arkana bir anda geçerim böyle. Kırıyorum abi, kırmam gerekiyor, kırmam gerekiyor, kırmam gerekiyor. Kanka obsiden yapmış ya. Gerçekten obsiden yapmış. Kanka vur ona. Oğlum siz takım mısınız bir de? Bir de benim loncada olup bir de takım olanları anlamak istemiyorum. Anlamıyorum da zaten. Kanka seni bir alabilir miyim? Allah, bir dakika, benim set almam, pardon kazma almam gerekiyor. Nasıl alacağımı da bilmiyorum. Bir tur daha keseceğim ben bu adamı. Dur. Abi kırmam gerekiyor. Bir dakika. Lan bir tur daha keseceğim. Kazma envanterde kalmış. Bir dakika, bir tane daha yapayım izninle. Şöyle yapalım şöyle. Yandan hitim ye. Tamam. Kırıyorum artık, kırıyorum. Kırabilir miyim artık lütfen? Vurma, sakin sakin sakin. Git aşağı. Kaç tamam sen kaç kaç kaç. Ben seni kırıyorum ya, kaç sen. Bu arada bu elemanları yetkiliye bildireceğim ben. De benim base'ime geliyor ya. Gel lan buraya gel. Git aşağı. Hayır! O bedi kıramazsın, o bedi kıramazsın. İzin vermem ki. Arkadaşı da geldi, bir dakika. Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi. Dur dur dur. Lan sakin sakin. Lan manyak dur lan. Kafana bir anda şöyle hit ye. Yani arkadaşlar taktik bunlar. Senin base'ine geldim an iş bitmiştir zaten. Şöyle yükseliyormuş gibi yapacağım. Sonra bir anda kafana böyle atlayacağım. Hayır lan, hayır, yatak gitti. <laughs> Dur dur, yatak gitti. İnanamıyorum, İnanamıyorum.
Bekle. Ya. Yani senin kanka oynayış stiline bayılıyorum şu an senin ya. Blok yok ya, Allah kahretsin blok yok. Bu ne oğlum? Bu kadar samimi bir arkadaş görmedim ben yani şimdi. Oo. İlk çıkan kazansın. Ben kazandım, ben kazandım. Arkana bakmayı ne dersin kankam? Sen doğmadan kırdım. Evet. Sakin sakin, relax ol kankam. İki sağ sol. Oğlum hitlerim saymıyor, dur. Hitlerim saymıyor benim. Tamam, bir şekilde kestik arkadaşlar. Yarım kalp olsa da kestik yani. Abi Razer'da Butterfly sağ klik nedense olmuyor ya. Sol klikte bak her şey güzel 15 oluyor. Bak göstereceğim zaten şimdi. Şuraya geçeyim de bir şu turkuazın yatağında hemen kırayım ben. Bak misal veriyorum. Bak görüyor musun bak 13-14'e kadar çıkabiliyorum ama sağ klikte nedense olmuyor bu. Ben mi yapamıyorum diyeceğim de sol klikte de yapamam yapamasam. Nereye gidiyorsun kardeşim? Geliyorum ki yanına. Bekle. Kafama atlamazsa çok iyi. Kafama atlayacak bu büyük ihtimal. Dur. Hayır! Clutch attım da canım çok az. Dur. Oradan gelirse. Tam vurdum vurdum, öldü galiba, öldü. Tam yes yes. Bilerek biraz ölüm atlayışı falan yapmaya çalıştım abi. Canım yoktu zaten. Mecbur yani, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar işte böyle pro skills taktiklerim var benim böyle. Yeşil galiba zümrüt aldı arkadaşlar. Engel olmamız gerekiyor bu adama. Gel. Şöyle geçtim buraya. Bak. Kanka hataya düştün şu an. Farkında mısın bilmiyorum. Bak önden kırıyormuş gibi yapacağım seni. Bekle. Kırayım hatta seni. Tamam, çok tatlı oldu şu an. Ve tenimizi attık. Şaka maka 1v1 kalmışız. Adam base'inde mi? Yo. Adam beni kırmaya gitti büyük ihtimal. O zaman göze göz dişe diş kankam. Ben de seni kıracağım. Mor seni kırıyorum, haberin olsun. Oha ama kanka ya. Adam elmas set çekmiş ya. Ha iç iksirini iç iç iç. Hayır. Dur. Dur. Oğlum adam ya her şey içmişsin kankam ya. Valla bu senin yaptığın çok büyük bir ayıp bu arada. Alırsak yes! <laughs> Yes! Aldık. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.